Nasıl
Bilmiyorsun. Böyle giyindim. Güzel oldu mu anne? Üstüme ceket giyineceğim, sonra üzerime mont giyineceğim. Şimdi saçlarımızı yapıyoruz. Farımı evet üstten sileceğim. Farı unutmayacağım evet.
Unutursan çok gider. Aa, biri bir şey attı da okuyamadım.
Sadece duvar anne.
Arkadaşlar. Biri yazmış ki altı olmamış. Biri de yazmış ki çok açık.
Açık değil. Bence güzel oldu.
Pantolon giy, altını değiş. Ha. Yine okuyamadım. Kes.
Pantolon mu giyeyim? Jean mi giyeyim? Tamam.
Biri hala ısrarla etek giy diyor.
Etek giyemem. PKK'cı beni öldürür kış günü etek giyersem.
Biri yazmış ki Ravza telefonun 11 Pro Max mi? Evet.
Salak mısın? Değil.
Değil evet. Ha ben sana saati gösterdiğimde açık sanıyorum.
Ravza'ya böyle şeyler söylemeye sonra ağlamaya başladım. 11 Pro Max istiyorum diye. Paramız yok.
Ağlayacak mıyım?
Ravza.
Hı hı.
Yapmadığın şeyler.
Yaptığım şeyler. Hesabımın ismini söyleyeyim mi? Senden prim kasarım, büyürüm.
Aptal. Tabii ki de hayır, böyle bir şey olamaz. Haksızlık olur.
iPhone olmuştur diyor. Arkadaşlar iPhone değil.
Söylemeyeceğim markasını ama iPhone almadım. Sandığınız kadar param yok.
Ravza'ya 11 yok.
Gördüm.
Arkadaşlar bana iPhone 11 alsalar 2 gün sonra ben onu bozarım.
Bu telefonu aldım. Benim 5 tane ablam var. Arayıp ne dediler biliyor musun bana? Çelik kılıf alsaydın dediler.
Hiçbiriniz bilemediniz markasını. Arkadaşlar ben bu senin yeğeniyim.
Oldu mu? Güzel oldu. Slow mo. Hadi. I see red.
Arkadaşlar bunları alıp alıp bana atın istiyorum ama hiç kimse bana alıp alıp atmıyor. Ben de edit yapamıyorum bu yüzden yayınlarda.
Evet, şimdi saçlarımızı yapacağız ama bu da ses çıkarıyor ya.
Aa!
Aa, bir konser geldi Talip. Teşekkür ederiz.
Ay anneanne ne yaptın?
Anne seni göstermedim haberin olsun, kamerayı çevirdim. Anne ev niye soğuk? Ev biraz serin. <laughs> Ben mi soyundum?
Evet yani buranın ışığını neden kapamadım? Efendim?
Resimleri gene bir onların üstüne bir şeyler mi atmış bu çocuk?
Hangilerini?
Zeynep döküldü
Hani?
Bak o elin altındakiler ne resim ama
Işığınızı söndürdüm farkındayım ama. Biraz ses çıkacak ama saçlarımızı... Hayır, mamcin giymek istemiyorum. Siyah kot mu giyeyim dar? Zevksiz yazmış. <laughs> Ona zevksiz yazdı anne bir tanesi. Zevksiz miyim anne ben?
<gasps> Ne yapalım?
Anne kızın güzel mi? Oh, annem bana dedi ki sen çok güzelsin. Değil mi anne? <laughs> Ya evet dedi. Talip teşekkür ederim. Arkadaşlar saçlarım ıslakken ne şekilde toplasam o şekli alıyor biliyor musunuz? Evet yeni aldık da bunu da deneyelim. Ha siyah şey giyeceğim şimdi kot. Az dolabımdan siyah kot buldum. <laughs> O dolaba girmek gerçekten istemiyorum.
Ulan ben sana siyah kot buldum bir tane.
Ama şey skinny olsun yani dar ravza, pardon şimdi yanlış anlarlar. Aç bakayım. O yırtık olmaz.
Yırtılmış.
Yırtık kot yırtılmış diyorum. <laughs>
Yırtık kot dedim, yırtılmış demedim. Benim milletim. Bu ne?
O sprey güzel mi?
Ha?
Gri eşofman mı giyeyim? Ravza o da şey kapri. Kapri gibi yani yarım.
Başka siyahlı bir şey görmüyorum burada.
Nasıl siyah cinim olmaz ya? Benim arkadaşlar eskiden dolabımda siyahtan başka pantolon yoktu biliyor musunuz? Dersiniz ki nereden bileceksiniz? Sende bunlar yok ki.
Boyum da yetmiyor.
Ne?
Bu boyum da yetmiyor ki arkalara bakayım.
Tamam teyzeşim sen gel otur ben bakarım.
Bir dakika. Bir şey daha gördüm.
Alın farımı böyle yaptım. Şimdi saç vakti. Saçımı nasıl yapacağım biliyor musunuz? Aa, hiç bağlama tokam da yok iki tane. Dedim şöyle ayırayım. İki tane şöyle toplayayım.
Ay.
Toka bulamaz mıyız? Dur bakacağım şu çekmecede kesin toka çıkar.
Ben oraya çok baktım. Orada toka yok.
Sen bayağı karıştırdın yani burayı.
Ama ne yapayım? Öyle daralmıştım ki. Sıcaktan. Ben terasa çıktım ve
Teşekkür ederim Talip.
Ay saçımı da baktım.
Ay şu küpelerimi mi taksam?
Ne? Anne neden böyle?
Aha da buldum toka. Ben dedim burada kesin var dedim. Nasıl oldum? Üstümdeki Zara'dan aynen. İndirimdeyken yakaladım.
Malzemeleri atmıştım.
At kuyruğu mu yapayım? Tamam.
Buldun mu toka?
Evet buldum toka.
Yazmış ki maşa yapalım. Biri yazmış ki yandan bağlı.
Ne?
Yandan bağlı. Yan. Ama kırmızı oje.
Ne?
Kırmızı oje gül attı üstüne.
Oje gül attı. Geliyorum. Az kaldı. Aynen.
Yazmış saçlarını nasıl uzatıyor? Kuaföre git.
Annem dua ediyor uzasın diye işte.
Yeğenin kaç yaşında?
Ravza mı? Ravza kaç yaşında olduğunu sen söyle teyzoşum.
Bilmiyor musun yaşımı?
12 yaşındasın.
Evet.
Ay 12 değil mi Ravza?
12 yaşındayım.
2008 doğumlu.
Anneanne tamam 12 yaşındayım. 13'e 25 Nisan'da gireceğim. Doğum günümü söyle.
Vay be Ravza.
Bana doğum günü editi yapmayı unutmayın.
Arkadaşlar biliyor musunuz? Ravza'nın Didem'e fam hesabı vardı. Sonra ben çok kıskandım. Bir gün oturdum ki Allah seni kahretmesin.
Televizyona bak.
Didem gelmiş Ravza diyor ki sen aptal mısın? Biz seninle okey arkadaşıyız falan filan yapıyor böyle.
Ha, bugün birinin doğum günüsüymüş.
Bu arada fan demedim. Fam dedim. Ortalık karıştırıcılara sesleniyorum burada. Şimdi böyle yarım mı toplasam, tam mı toplasam?
Bilmem aslında.
Tam toplayayım, tamam mı? Dur şunu şöyle yukarı çekeyim, ban yemeyeyim. Tam toplayayım. Hayır, tam toplayayım, altlara maşa yapayım. Nasıl?
Aa, evet.
O yüzden teyzoşum bunun maşa başlığını getirsin bana. İkisini de getir dönenlerin. O zaman iki tane şöyle toplayayım.
3 tane dönem var. Hatta 4 tane.
Bazı ikisi ince, ince olanları getir işte. Heh. Aynen. Oo, çok karıştırdınız ortalığı. Tamam, iki tane topluyorum, yarım topluyorum.
Yarım topla maşa yap diyor herkes. Boşuna düzleştirdi saçımı.
Yok, düzleştirmeden maşa çok çirkin dururdu.
Bir tane yarım.
20.000 kişi şu anda oturduk.
Saçımı nasıl yapacağımı düşün. Konfeti ama kimden geldi görmedim. Böyle iyi.
Hemen bundan toka çıkart teyzoşum bana bir iki tane.
Bu tokalardan mı? Tüm mühürlemişler ya. Al bakalım. Şu bıçağı göstermek kullanmayacağım.
Çok şükür yarabbim. O açılır yazmış biri. Bu.
Şimdi aynısını buraya da.
Zeynep teyze sana bir şey soracağım. Sen de saçını yaparken uzun saçların bana çok oluyordu. Terleyip daralıyor musun?
Yo.
Yapamadığım zaman. Bana çok oluyor. Ben hiç uğraşamam saçımla.
Ben uğraşmayı sevdiğim için senin saçların da her gün oturup
Örüyordu, ben de gidip açıyordum sonra.
evet beni çıldırtıyordu.
Ağlıyordum örsün diye. Bir yazmıştı ki.
Ver diğerini de.
Hatırlıyor musun? Ebrar diye bu komşumuz vardı. Onun annesine giderdik, bize ikiz olalım diye saç yapardı.
Sen biliyor musun?
Ne? Biliyorum. Olmadı olmadı diyor.
Değil mi? Tepeden tek toplayayım ya. Bence de.
Tüm hevesini kırdınız. Bir de yazmış ki makyajını hafifletip pumayı giy.
Olur ya. Baştan başlayalım. Onu da yarınki günümüzde yaparız. Her gün artık hazırlanırken yapacağım. Bazen de akşamları yaparız.
Bir de yazmış ki içim şişti muhabbette.
Benim de yok.
Küstük yazmışlar. Öyle daha güzel olacaktı. Küsmüşler.
Küsemezler onlar bana. Ben size küsüyor muyum?
Oo. Ay ben az önce ne gördüm? Büyük babam bizim yatağımıza girmiş uyuyordu, biliyor musun?
Arkadaşlar karışmasın saçım diye alttan topladım. Bir dakika, üstten yarım topluyorum zaten dediğiniz gibi.
Biri yazmış ki Harley Quinn makyajı.
Ben mi Harley Quinn makyajı yapacakmışım?
Hı hı.
Kendi makyajımı çok becerdim.
Yaparsın aslında. Neden yapamıyorsun?
Şu tokayı takmaya takmaya nasıl takıldığımı unutmuşum. Hep bundan kullanıyorduk aslında önceden. Saçı iyi tuttuğu için.
Hayatımda hiçbir zaman o tokayı takmadım. Biri yazmış ki düzleştirici linkler misin?
Linkledim. Öne çıkanlarım da var storylerimde.
Çok güzel oldu. Çok değişti.
Maşa mı yapalım yoksa iyice düzleştirelim mi? Bence düz daha mı güzel oldu sanki?
Bence de düz kalmalı.
O zaman da düzleştirici başlığını versene az öncekini teyzoşum. Bot mu basıyorum? Aynen. <laughs> Bot basıyorum kesin. Sensin kanka aynen.
Bu muydu diğeri miydi?
Diğeriydi ama bu da olur.
Getirebilirsin diye. Geldim.
İrem teşekkür ederim. Mitchell teşekkür ederim. Galiba öyle okunuyor ismi. Al teyzoş.
Ay nasıl çıkıyor bu?
Rujunun numarası. Rujumu nereye koydum? Linklerim ya. Instagram'da linklerim. Instagram'da takip ediyor musunuz beni? Grup kapandı çünkü bir tane kız bana çok küfürler etti grupta ve ben üzülüp ağlayarak kapadım grubu.
<laughs>
Hazırlandık, şimdi pantolonumuzu değişiyoruz. Malum. Kendimi size beğendiremediğim için. Ya böyle de güzel oldu aslında ama siyah kot daha güzel olabilir böyle bir makyajı. Doğru bu.
Anneannem bizi dövecek.
Niye?
Çok dağıttık ortalığı.
Ay, hıçkırık tuttu. Ben bugün siyah pantolon almaya gidiyorum kendime. Siyah pantolonum yok. Şöyle bir taytım var. Bunu giyebilir miyim? Siyah.
Saçını tam düzleştirmedin mi?
Tamam, bunu giyiyorum. Ne?
Saçını tam düzleştirmedin yazmış. Bir de o kaynakların şeklinden dolayı. Aa, bir de ayıcık gönderdi, ismini okuyamadım. Ay yok ya. Giyiyorlar diyor. Bir de yazmış ki BKFC izin vermedi onu giymene.
Taytı mı? Ama taytta bir şey yok. Ravza seninle birazdan bir anlaşma yapacağız böyle evden çıkmadan.
Ne?
Güzel bir anlaşma.
Arkadaşlar bana yine ev toplattıracak. Arkadaş. Aa, Just Games. Neydi? Haktan abi ayıcık gönderdi. Haktan mıydı? Haktan abi beni dövecek. Sen tanıyor musun?
Haktan ama.
Hı hı.
Tanıyorum tabii canım.
Uf.
Arkadaşlar ben İstanbul'a yeni geldim.
Ne diyor ki?
Erzurum'a geri dönecek misiniz? Hiç öyle bir niyetim yok açıkçası.
Kanka ben şimdi bok yiyeceğim.
Hı. Hı. Peki. Arkadaşlar TikTok hesabım var ama Zeynep teyzemin fan hesabım olarak TikTok hesabım var. Ravza kimin kızı? Annemin kızıyım. Bir yazmış ki ilkini giy.
Vallahi bak döverim sizi.
Bir de bana Ranza yazmış.
Güzel oldu böyle.
Evet çok daha güzel oldu.
Ne?
<laughs> Gitar Sebolak mı yazmış birisi de.
Döverim ben. Evet, ben olduğumu düşünüyorum.
Bir de daha kıyafet getirirse ölecek çünkü.
Biraz daha yenirsem pes edip hiçbir yere gitmeyeceğim. Oturacağım. Parfümümü de sıkayım.
Yuh.
Son olarak makyaj sabitleyicimi de sıkayım.
Birisi bir şey daha attı ama yabancı bir ismi olduğu için okuyamadım.
O zaman slow motion'la yayını kapatıyoruz. Herkes ekran kayıtlarını alsın. I see red yapacağız. Hazır mıyız? Hazır mıyız? Yasağım yok. Çünkü izin çıkarttırdım. Vergi ödediğim için yasağım yok. Benim bugünlük tabii. Bugün özel yani.
Hı hı.
Hadi o zaman başlıyorum. I see red. Şimdi bir tane daha. Ve post. O zaman editlerinizi bekliyorum. Ben yayını kapatıyorum. Hepinizi seviyorum, öpüyorum.
Bye bye.
Arkadaşlar, akşam yayınlara devam edeceğiz. Lütfen kanala abone olmayı, beğeni atmayı unutmayın. Lütfen kanala abone olmadan çıkmayalım. Son videolara da bakalım. Teşekkürler.